Arkadaşlar bugün arkadaşım Neşeli Ayıcık'ın yüzünü çizecek. Bakalım nasıl çizecek görürüz.
Şimdi ilk önce arkadaşlar aslında ben bir tek kafasını yapacağım. O yüzden kafasıyla başlıyorum. İlk şöyle yapıyoruz. Aslında arkadaşlar herkes bildiğiniz gibi bir tane videodan öğrendik. Herkes hata yapabilir. O yüzden yeniden devam ediyoruz. Bu arada bir de size bilgi vereyim. Bölümlü olmayacak.
Çünkü sadece kısa bir video.
Şimdi bu taraftan devam ediyoruz. Şimdi kaşlarını yapıyoruz. Şimdi de gözlerine başlıyoruz. Gözlerini boyuyoruz. Şimdi diğer göze başlıyoruz.
İsterseniz bakabilirsiniz. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi e, benim arkadaşımdaki videodaki gibi bu boşluk ne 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 bilmiyorum demeyin sakın. Şimdi de yanaklarını yapıyoruz. Şimdi de boyamaya geldik. İlk pembeyle boyuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu birazcık uzun sürebilir.
O yüzden isteyenler bu bölümü izlemesin ama yine de izleyin.
Çünkü hangi renk hangi zaman onu bilmeyebilirsiniz.
Bir de sade boyayın çünkü yanaklarının içi birazcık daha kırmızı ve burası da pembe olacak.
Görünüyor.
Kapalı renk. Bu arada arkadaşlar ilk başta birazcık kötü gözükebilir resminizde. Ama sonra gördüğünüzde daha güzel gözükebilir. Şimdi arkadaşlar en sonunda bitirdik bunu. Şimdi siyahımız, siyahımız olmadığı için kurşun kalemimizi alıp şuramızı boyuyoruz. Şimdi de pe- pembeyi kapalı şekilde boyuyoruz.
Evet, bir önceki videomuzda pembeyle değil kırmızıyla boyamıştık siyah bölümü. Ama ne demiştim ben o videoda? Bu sizin ayıcığınız.
Evet.
İstediğiniz gibi olabilir.
Ama bu ayıcık sizin ayıcığınız değil. Bu ayıcık tasarım oldu. O yüzden bu ayıcığı e, kendi renkleriyle boyamalı, boyayabilirsiniz.
Yani başka renklerde boyayabilirsiniz ama aynısı olmaz. Aynısını yapmak istiyorsanız böyle yapın.
Arkadaşlar şimdi ben bitirmeyeceğim. Çünkü bir de bir tane rengarenk bir tane gökkuşağı yapacağım. Çünkü canım öyle istedi.
Aslında istemedi. Bir kayıcığına bayılır. Bir kayıcı da rengarenk biliyorsunuz.
Arkadaşlar isteyenler gökkuşağı yapmayabilir ama ben gökkuşağı yaparak yapacağım.
Ama eğer birlik ayıcığı yapıyorsanız kesin yapmanız gerekir gökkuşağı. Biliyorsunuz birlik ayıcığı rengarenk.
Evet, arkadaşımızın dediği gibi.
Ha bu arada benim P K X D'de en sevdiğim pet birlik ayıcığı.
Peki.
Bende yok ama. Arkadaşımın da Pumps.
Arkadaşlar şimdi bu videoyu beğendiyseniz bu videoya kalp atın. Bye.